Milletimizin iradesinin egemenliği esasına dayanan milli dış politika vizyonunu ilerletmeye devam edeceğim. Devletimize, milletimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin.
Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanlığı'na atanmasından sonra merakla beklediğim şeylerden birisi Fetullahçı Terör Örgütü'yle mücadelede atacağı adımlardı. Çünkü FETÖ'yle mücadele Fidan için ayrı bir önem taşıyor. MİT'in başına geldiği günden bu yana FETÖ'nün doğrudan ve dolaylı saldırılarının hedefi de oldu. Göreve gelir gelmez İsrail Başbakanı Ehud Barak ve MOSSAD tarafından hedef alınan Hakan Fidan, önce medya üzerinden Fetullahçı Terör Örgütü'nün saldırılarıyla karşı karşıya kaldı. FETÖ bu süreçte kendisi yerine muhalif görünen gazetecileri kullandı. iki bin on ikide ise FETÖ tarafından doğrudan hedef alındı. MİT'teki yardımcılarıyla birlikte yedi Şubat iki bin on ikide FETÖ kumpasıyla tutuklanmaya çalışıldı. iki bin on üç yılında elli iki kişinin hayatını kaybettiği Reyhanlı saldırısı üzerinden MİT'e saldıran FETÖ, on yedi yirmi beş Aralık iki bin on üç operasyonlarından sonra bir Ocak iki bin on dörtte Hatay Kırıkhan'da, on dört Ocak iki bin on dörtte Adana Ceyhan'da durdurulan MİT tırları operasyonlarıyla Hakan Fidan ve MİT'i hedef aldı. Selam Tevhid kumpasıyla telefonları dinlenen Hakan Fidan ve başında olduğu MİT, FETÖ'nün aleti olan gazeteciler tarafından yıpratılmaya çalışıldı. Bu süreçte FETÖ'nün kripto haberleşme sistemi olan ByLock'u deşifre eden MİT, istihbari olarak mücadeleye başladığı FETÖ'ye operasyonel anlamda ilk darbeyi vuran kurum oldu. Darbe girişimi öncesi mahrem yapıyı ve örgüt yönetimini deşifre eden MİT'in başkanı Hakan Fidan, on beş Temmuz gecesi ilk hedef alınan isim oldu. Darbeci FETÖ mensuplarının helikopterle MİT karargahını basarak kaçırma girişimi, teşkilat mensuplarının silahlı direnişiyle püskürtüldü. Hakan Fidan ve ekibi yurt içinde FETÖ'nün yapılanmasını çökertirken özel operasyonlarla yurt dışından da yüz kırka yakın FETÖ mensubunu Türkiye'ye getirdi. Dolayısıyla FETÖ'nün en çok ve en şiddetli saldırılarıyla karşılaşan Hakan Fidan'ın Dışişleri Bakanı olarak örgütle ilgili mücadelesinin ne olacağını merak ediyordum ve nihayet cevabına ulaştım. Öncelikle Hakan Fidan FETÖ'yle mücadeleyi birinci olarak uluslararası, ikinci olarak kurumsal boyutta ele alıyor. Uluslararası boyutta ele alınan konu, terör örgütünün kanlı yüzünün yabancı ülkelere anlatılması. Bunun için Dışişleri Bakanlığı Araştırma ve Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü aktif olarak kullanılıyor. Bu genel müdürlük daha çok P K K terör örgütüyle diplomatlarımızı katleden Asalat terör örgütü ve Ermeni sorunuyla ilgilenirken FETÖ konusunda da etkili biçimde faaliyet gösterecek. Ceren Yazgan'ın başına getirildiği Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü, yurt dışında firari FETÖ mensuplarının iadeleri için daha etkili görev yapacak. Türkiye, Bugüne kadar dünyanın yüz on iki ülkesinde yaşayan bin dört yüz yirmi dokuz FETÖ yönetici ve üyesinin iadesi için hukuki girişimlerde bulundu. Bugüne kadar MİT'in yurt dışı operasyonlarıyla Türkiye'ye getirilen yüz kırk örgüt üyesi dahil toplam üç yüz elli yedi kişinin dosyası ölüm, ülke değiştirme gibi nedenlerle kapatıldı. Adalet Bakanlığı da şu anda yüz on iki ülkeden toplam bin yetmiş iki FETÖ mensubunun iadesi için hukuki işlemleri sürdürüyor. FETÖ'cüler hakkında iade talepnamesi gönderilen ülkelerin başında FETÖ elebaşı ve örgüt yönetiminin yaşadığı Amerika Birleşik Devletleri geliyor. Amerika'dan iadesi istenen FETÖ mensubu sayısı iki yüz kırk iki, Almanya'dan iadesi istenen FETÖ mensubu sayısı yüz altmış bir. on beş Temmuz darbesine katılanları koruyan Yunanistan'dan iadesi istenen FETÖ mensubu sayısı ise altmış beş, Belçika'dan elli dört, Hollanda'dan altmış, İngiltere'den otuz üç, İsveç'ten on üç, Fransa'dan on yedi, Gürcistan'dan otuz dokuz, Finlandiya'dan altı, Arnavutluk'tan yirmi iki, Avustralya'dan sekiz, Avusturya'dan altı, Güney Afrika'dan on sekiz, Irak'tan on iki, Kırgızistan'dan yirmi dört, Kenya'dan on iki, Nijerya'dan on beş, Peru'dan dokuz, Kosova'dan beş, Kanada'dan on sekiz, İtalya'dan beş, İspanya'dan on, Romanya'dan on, Tayland'dan beş ve Japonya'dan üç FETÖ mensubunun iadesi istendi. Güvenlik İşleri Genel Müdürlüğü bu süreçte Adalet Bakanlığı ve Milli İstihbarat Teşkilatı ile yakından çalışacak. Asıl önemli adımsa Dışişleri Bakanlığı bünyesinde Diplomatik Güvenlik Genel Müdürlüğü adıyla yeni bir birimin oluşturuluyor olması. Kuruluş hazırlıkları devam eden birim özellikle bakanlığın kendi iç güvenliği için oldukça önemli bir adım olacak. Diplomatik Güvenlik Genel Müdürlüğü, fiziki güvenlik, teknik güvenlik ve personel güvenliği alanlarında faaliyet gösterecek. Fiziki güvenlik, büyükelçilik, konsolosluk gibi diplomatik misyonların fiziki güvenliği üzerinde yoğunlaşacak. Yabancı ülkelerdeki misyonların güvenliğini sağlayan resmi personel bu genel müdürlük bünyesinde eğitilecek ve görevlendirilecek. Teknik güvenlik ise Dışişleri Bakanlığı yapılanmasının yeniden ele alınarak yabancı istihbarat örgütlerini sızmalara karşı güçlendirmeyi amaçlıyor. Bu daha çok Dışişleri Bakanlığı'nın merkez ve yabancı ülkelerdeki temsilciliklerin fiziki şartlarının geliştirilmesine bağlı olarak ele alınacak. Bu kapsamda bakanlıkla yurt dışı temsilciliklerinin iletişim güvenliğine de özel bir önem verilecek. Personel güvenliği ise Diplomatik Güvenlik Genel Müdürlüğü'nün FETÖ ile mücadele konusundaki misyonunun en önemli başlığı. Personel güvenliği üç ayak üzerine oturacak. Birincisi, hala devlet içindeki en önemli tehdit olarak ele alınan Fetullahçı Terör Örgütü'nün kurum içindeki varlığıyla mücadele İkincisi, FETÖ'cülerin kurum içine sızmasının önlenmesi, üçüncüsü ise FETÖ'cülerin ajanlık faaliyetlerine yani kurumdan bilgi sızdırılmasına karşı operasyon. Kurumdan sızmalara karşı mücadele elbette FETÖ'yle sınırlı değil. Yabancı ülkelere bilgi sızdırılmasının önlenmesi, İ K K yani istihbarata karşı koyma perspektifinden de ele alınacak. Dışişleri Bakanlığı'nda stratejik bilginin korunması en önemli hedeflerden biri olacak. Diplomatik Güvenlik Genel Müdürlüğü bu amaçla yabancı devletlerin kurum içine ajan sokma çabalarını deşifre ederek engellenmesi konusunda faaliyet gösterecek. Hakan Fidan'ın MİT'in başındayken yürüttüğü istihbarat diplomasisi de dışişlerine kaydırılacak. Böylece MİT, diğer görevleri gibi FETÖ'yle mücadelenin operasyonel boyutuna yoğunlaşırken, istihbarat diplomasisiyle uluslararası alandaki mücadele farklı alanlara kaydırılacak. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz konularda videolar yapmamızı istiyorsanız bu videoyu beğenebilirsiniz. Kanalımızda iç politikadan dış politikaya, savunma sanayinden ekonomiye, komplo teorilerinden gizemli bilgilere kadar birçok konuyu anlatmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olarak videolarımızı düzenli olarak takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Evet, Devlet Üstün Hizmet Madalyası Beratı.
Sayın Cumhurbaşkanım, sağ olun efendim.
Hayırlı olsun.
Ben bu madalyayı benimle beraber görev yaparken Libya'da, Karabağ'da, Suriye'de, Irak'ta sizin emirlerinizi hayata geçirmek için şehit olan arkadaşlarım adına alıyorum.
Rabbim mekanlarını cennet eylesin.
Unutmayın, kibir en büyük isyandır. İnsan gönlü kıranın biz de partideki görevleriyle ilgili kalemini kırarız. Kendi nefsinin peşine düşen, sadece kendi ajandasına, kariyerine, hesabına odaklanan kişilerden dava adamı olmaz.